Özellikle Biden yönetimi e, görevi devraldıktan sonra karşılıklı mesajlar çok yakın bir işbirliğine işaret ediyordu. Fakat aslında temel konularda çok ciddi görüş ayrılıkları var. E, AB ve Amerika arasında. Hangi konular bunlar? E, öncelikle Çin ve Rusya. E, yani mesela Çin konusunda e, Avrupa tarafı Biden yönetiminin çok sert bir politika izlemesinden endişe ediyor. Çünkü Çin Avrupa için önemli bir ticari partner ve Avrupa iş dünyası Uygur meselesi gibi insan hakları konusunun Çin'le ilişkilerde en ön safhada ele alınmasından rahatsız. Ve Avrupa ve ABD farklı politikalar izliyorlar. Mesela hatırlayalım Uygur ABD Uygurlar nedeniyle Çin'e ticari yaptırımlar uygulamıştı. Avrupa Birliği tam tersini yaptı. Aralık ayında Çin'le bir ticaret anlaşması imzaladı. Özellikle de bu Alman otomobil üreticilerinin Çin'deki yatırımlarının önünü açan bir anlaşma imzaladı. Farklı yerlerden bakıyorlar Çin politikasına. Bu nedenle de hani Fransa ve Almanya gibi ülkeler de Biden yönetiminin hadi gelin Çin'e karşı bir ortak demokrasiler ittifakı kuralım böyle bir çok şey sıcak bakmıyordu. Fakat son haftalarda Avrupa içerisinde Çin'e karşı Çin karşıtı tutum sertleşti. Çünkü birkaç gelişme oldu. Avrupa Birliği Uygur meselesi yüzünden Çin'e yaptırım uygulamıştı ama çok sembolik yaptırım, yaptırımlar. Dört tane Çinli yetkiliye yaptırım uyguladı. Buna karşılık çok sert bir tepki verdi Çin ve çok beklenmeyen bir tepkiydi. Çünkü bugüne kadar Çin mümkün olduğunca AB ve ABD arasındaki şeyi açmaya çalışıyordu makas için konusunda. Fakat çok sert bir yanıt verdi. Avrupa parlamenterlerini, akademisyenleri Avrupalı kurumları hedef alan yaptırımlar uyguladı ve Avrupa Parlamentosu daha sert bir şey yanıt verdi. Dedi ki o zaman ben bu imzalanan AB Çin anla ticaret anlaşmasını onaylamıyorum. Dolayısıyla tam bu zirve başlamadan evvel Tony Blinken gitmeden evvel gerilim çok arttı ve Avrupa'da Almanya Çin'e karşı işte şey yapalım. Çin'i angaje edelim diyenlerin sesi biraz kısılmış oldu. O nedenle bu zirvede Çin konusunda biraz daha aynı sayfadalar fakat yine de çok ciddi bir şey var Avrupa'da. Biden yönetiminin istediği kadar Çin'e sert girişmek istemiyoruz diyen bir grup var. Bir diğer konu da Rusya konusu. Ee, Rusya'ya karşı da Biden yönetiminin çok sert olmasını eleştiren e, aktörler var Avrupa'da.